Kim? Tamam, iki tane yaptı. Heyecandan elim ayağım.
Merhaba.
Merhabalar.
Kanalımıza hoşgeldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bugünkü video ne yapıyoruz? İstersen.
Buradan bir tane harf seçiyoruz. Bununla ilgili ülke ismi söylüyoruz.
Aha. Hı hı. Söylemiyoruz, yazıyoruz.
Yazıyoruz.
Evet.
Bizdeki isim şehir hayvan oyununa benzer bir oyun yani.
Evet, bugün sadece ülke isim olacak.
Evet. Malawi'de çok popüler bir oyunmuş. Özellikle böyle lisede, ortaokulda çok oynanan bir oyunmuş. Biz de bakalım nasıl bakalım oynayacağız.
Evet, bakar, evet, coğrafyamız ne kadar olacak?
Evet.
Bundan A ve Z kadar şey yazdım bundan.
Hı hı.
Kartları seçip hangi harfi seçtiysek ona en az 3 ülke.
Evet. Bilme, ha, en az 3 ülke, tamam.
Evet, en az 3 ülke ismi yazacağız.
Ama mesela yoksa
Yoksa yapacak bir şey yok. Ama süre de süre.
peki. Bu arada herkesin önünde kaybeden ne olacak?
Aha.
Bunun bir kazananın bir ödülü olması lazım değil mi oyunlarda? Arkadaşlar bak sesleri diyorum, evet evet diyorlar orada.
<laughs> Öyle ama bilmiyorum.
Kaybeden ne olsun?
Bilmiyorum.
Söyle. Bir iddiamız olsun.
Bilmiyorum.
Değil mi arkadaşlar? Bir iddia olmadan zevk olmaz yarışmaların.
Bence de bakarım.
Söyle.
Çikolata alacağım yok.
Tamam. Sen bana Milka çikolata.
Evet, Milka bana ne alırsın ki?
Ben de sana
Muffin, muffin.
o zaman Starbucks'tan very very muffin.
Very, very muffin.
Okey.
Evet, tamam. Başlayalım mı istersen?
Evet. Kim seçecek?
Okey, evet. Bakmadan seçiyoruz.
Peçete koyabilir miyiz üstüne?
Yok, gerek yok.
Ha.
Gözlerimiz kapatıp ya da yan tarafa bakıp.
O zaman ne bu?
Evet. R.
L. L.
Ah, okey. L.
K.
Okey. L. Evet. Süremiz nasıl belirleyeceğiz?
3 tane yazan bitirsin mi?
Okey. <laughs>
Bir tane gelmedi aklına değil mi?
Evet. <laughs> Evet. Evet.
Bitti mi? 3 tane.
Evet.
Bitti mi? Okey.
Okey. Bitti mi?
1 1.
Tamam.
Evet, bitti bitti.
Söyleyelim o zaman.
Ha, bunu ha.
Puan mı yazarım?
Söyle. 1.
Tamam. İki çeviriyoruz. Evet, tamam ama söyleyelim.
Sen ne yazdın ilkine?
Liberia.
Lüksemburg.
Aha. Libya, Lebanon.
Litvanya, Letonya.
Letonya. Okey. 1-1. Bence puan yazacak bir yerimiz olsun.
1-1.
1-1. Şöyle yazıyorum. 1-1. Tamam.
Karıştır karıştır. Sen yaparsan seç bu sefer.
Evet, ben
Şike olmasın.
tamam.
Yani her şey Milka için.
Oh my God.
Buradan Milka yetkililere sesleniyorum.
Silemedim ya.
Evet. 3 karton Milka'ya okeyiz.
Tamam.
Seç bakalım.
Yana bakıp seçeceğim. Şuna şöyle. Tara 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 tara. <laughs> Evet.
Ne o?
I.
Aa, bununla ilgili
I. I.
ülke var mı ya?
Var var. Hemen. Kim bitirdiyse.
Bir dakika dur ama kalemi çıkartmadım ben. Bekle ya. Ama İngilizce yazımı değil, Türkçe yazımı. Bu arada ile ilgili var ama Türkçe olarak. Endonezya falan yani yok öyle.
Yok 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 yok. İ yazıyoruz fark etmez. İngilizce, Türkçe fark etmez. Yeter ki ülke. İ, İ. <laughs> İ, İ. Oh my God.
Bitirdin mi?
Eh?
Bitirdin mi 3 tane? Bitti mi?
<laughs> Evet.
O zaman yani numara yapma öyle, hayır.
Yok, bir daha bitmedi. <laughs> Aa, İ, İ.
Bitti.
Ah.
Bitti bitti, hayır, hayır yok bitti, hayır bitti bitti, hayır. Bak nasıl biliyorum, Endonezya I ile yazdı biliyorum ya, bu şu iptal be.
<laughs> Tamam, sen göster.
İ, I birleşik bu arada.
Ay, ay yani.
Aha, ay.
Tamam sen?
Irak, İran, İsrail.
Okunmuyor. Tamam.
Senin India bir kere olmaz ki, İngilizce bu.
Berke, Nunu.
Al, yok öyle.
Yok, fark etmez.
Tamam, ben kazandım bunu. Bitti.
Zaten sen kazandın, ne var yani.
Tamam. Olan kazanıyor.
Harfleri bitene kadar.
29 tane.
<laughs>
Olmaz öyle. O zaman 3 saat video olur yani. 5'e gelen kazanır. Hadi bak.
Bilmiyorum, bakarız.
Kaybediyorsun diye sırf yani. Mızık.
Neyse, hadi seç.
Ben kalem açık tutayım dur ya senin gibi. Allah Allah. Başla deyince başlıyoruz yazmaya.
Evet.
Koy.
<laughs> Yok, yazmıyorum.
Koy.
Arkaya bakıyorsun.
T.
Okay. <laughs> Oh my God.
Bitti. Bırak. Bitti. Bitti bitti.
Ama sen daha yazıyorsun beni.
Tamam bir hayır yazıyorsun ya, tamam.
Yok yok, yazıyorsun benim şey şöyle yapıyorsun.
Tamam bitti. Tamam bitti bitti. Hayır bakma, bakıp da yazıyor.
Yok yok.
Vallahi kamera orada bak. Bakayım. Tamam 2 tane yazmıştın ya.
Yok ama ben daha yazıyorum, sen bitti bitti diyorsun, <laughs> yazıyorsun.
Tamam. Ha, benden gördün. Ya bu kadar olur yani ya. <laughs> Bitti abi, biter olay.
Ve
Hayır.
yok ama sen daha yazıyorsun, tamam.
Şöyle. Türkiye.
Türkiye. Tamam, Türkiye.
Türk.
Türkmenistan, Tanzanya. Sen?
Tanzanya, Türkiye, Tacikistan.
Tacikistan. Ben Türkmenistan yazdım. Senden mi bakmış oluyorum?
Evet, Tanzanya'ya benden baktın.
Ma Yo, Tanzanya nasıl ya?
Yalan söyleme. Tamam.
Ben önceden yazmıştım onu.
Tamam.
Benim komşu ülkem ya. <laughs>
Önceden yazmadı, yeni yazdın. Uydurma.
Yok yok, ortadaki ülke orta.
Kamera siz şahitsiniz YouTube'daki arkadaşlar. Bu kadar olur ya.
Allah Allah.
Biter kardeşim, ben üçüncü yazdım bitti yani. Senin de bitecek.
Yok böyle bir şey.
Ver puan ikimize de birer puan o zaman.
Ah.
Seç.
Yok yok, sen seçiyorsun. Ben miydi? Aa, evet.
Sen de. Bakma. Şşş.
Bakmıyorum.
Başla deyince yazıyoruz. Hemen yazmaya başlama. Bu ne ya?
Bakayım.
M.
M, M. Ama sen başladın.
Tamam pardon. Başladı.
Tamam. Başla.
Bak bitti. Bak bak bak.
Sen bitti diyorsun, bırakacaksın, ondan sonra bitti diyeceksin.
Tamam. Tamam. Tamam.
Ben de yazdım zaten bitti.
Tamam söyle.
Malawi, Malaysia, Morocco.
O bana bir yazmadım. Malta, Macaristan, Monaco.
Tamam.
Kalem bırakınca biter o zaman, okey?
Öyle şunu yok, tablo ve kalem gerek ya.
Ya bu kadar olur yani ya. Çirkeflik de bu kadar ya.
<laughs> Ama bitti bitti diyorsun, sen daha yazıyorsun yani. Var mı öyle bir şey? Yok.
Tamam.
Yok beyefendi.
Hadi bakalım.
<laughs>
Hadi bakalım.
Allah'ım ya Rabbim ya. <laughs>
Bu neymiş? Bekle. Bu ne harfi ya? 5 gibi. Ne bu?
J.
C bu.
Evet.
Dur daha bir dur. Harfi soruyorum sen yazıyorsun.
<laughs>
Olacak iş bu. Bu ne harfi? Hala anlamadım. Nunucuğum bu ne harfi?
J, J, J.
Ya, şu Allah aşkına dur kameraya.
J. <laughs>
Bu ne? Böyle J olur mu? Şu ne şu? Ben bunu saymam.
Oh my God.
Sen ne yazıyorsun daha? Harf belli değil.
J, J.
Bir daha yaz.
O J.
Sil onu.
Tamam. Başka seç.
Bakmadan şöyle. Bekle aynı anda yaz. Bu ne mi? Z mi? Ne? Bekle. Kalemi mi alayım? Ne? Tamam.
<laughs>
Bitti.
Bakayım.
Bitti. Bir tanesi atmış olabilirim. Tam aklıma gelmedi. Seninkine bakayım.
Evet. <laughs> Yok yok, sen başla.
Sen göster. 3 tane var mı sende? 3 tane var bende.
<laughs> Söyle.
Bir tanesini atmış olabilirim. İlk Namibya, 2 Nepal, 3 Normanya.
<laughs>
<laughs> Bir dakika. Normanya diye bir şey yok mu ki?
İlk başta ne?
Namibya.
O ne?
Namibya.
Öyle bir ülke yok.
Nasıl yok ülke?
<laughs> Nerede? Nerede?
Namibya şeyde, Nepal'in arkasında.
Nerede? Yok.
Allah Allah.
<laughs> Nepal sadece.
Namibya diye ülke var. Ne?
Namibia. Namibia diye bir ülke var.
Tamam işte Türkçesi Namibya.
Bir de Nepal. Ya?
Yazsın sen.
Namibia, Nepal. Ben kazandım.
Aynı yazmışım. Nasıl sen kazandın?
Sen buçuk. Evet, Nepal. Diğer ülkeler yok.
Nasıl yok? Ya Namibya. Dur bekle telefon.
Google'dan bak.
Tamam Namibya.
<laughs>
Normanya yok mu Normanya? Normanya'ya da bakacağız. Normanya diye bir ülke vardı ya. Bakacağız.
Namibia.
Namibya. Namibya.
Yazamadın ki zaten.
Yok dur, heyecandan elim ayağım.
Al bakalım.
Namibia.
Türkçesi Namibya.
Yok.
Biz Namibya deriz.
Yok. Yok öyle bir şey.
Nasıl?
Ha.
Normanya var mı Normanya?
Yok, yok öyle bir şey. Öyle bir şey yok ya. Arkadaş ya.
Normandi varmış. Ama o şey değil.
Başka ne? Başlayan Namibya, Nepal. Başka ne ya? Ne başlayan ülke? Şehir var da şey yok.
Allah, olmaz ki böyle. Yazdın mı? Bana sıfır.
Sana buçuk vermem lazım.
Yok sıfır sıfır. Ya, bilemedim canım.
Sıfır mı?
Bilemedim.
Hep üç tane mi olacak illa ki?
Aha, tabii tabii 3 olan kazanır.
Tamam. Tamam.
Zaten hızlı ve 3. Olay bu. Points yani.
Ah, Allah'ım yarabbim.
Bak kalem bıraktığın an biter ha söyleyeyim. Bakma ama sen ayıp bak bakıyorsun.
Bakmıyorum ama böyle karıştırıyorum. Aslında sen bakıyorsun.
Ne o? Bir dakika ne?
D. Bu D.
Doşlut olmaz baştan söyleyeyim.
D.
Doşlut olmaz tamam mı?
D.
Aha bakıyor.
D, D, D.
Doşlut olmaz baştan söyleyeyim bak ben de yazmadım.
Allah Allah. D, D. D, D, D.
Bitti mi 3? 3 tane yaptıysam kazanmış oluyorsun.
Daha bitmedi.
Gösterme yani Allah. Doha şehir, ülke değil. Yazma onu bak.
Biliyoruz herhalde.
Yazma onu yani.
Sen yazmışsın. <laughs> Kendisi yazmıştır ya.
Hayır canım yazma diyorum. Seni yazacağını tahmin ettiğim için.
Allah. <laughs> Yok öyle bir şey. Bence time up.
Bir olmuyor yani.
Evet.
Ne yazdın ülkeleri?
Şöyle göstereyim. Denmark, Deutschland, Dominican Republic.
Bir dakika bak Deutschland yazmış inanamıyorum.
Sen ne yazdın?
Danimarka, Deutschland.
Denmark, Deutschland, Dominican Republic.
Bu olmaz ki ama.
Kazandın mı?
Deutschland Almanca.
Fark etmez. Kazanmış mıyım?
Kazan Dominik tamam.
Thank you. <laughs> Bakmıyorsun. Şöyle iki tane çekmişsin.
İki tane çektim.
Ne?
B.
Tamam.
Ne söyle.
<laughs> Botswana, Burkina Faso, Belgium.
Evet.
Sen?
Belçika, Bali, Buganda.
Aha.
Buganda.
<laughs> Yok öyle.
Afrika'nın güneyinde.
Yok, Uganda var.
Buganda, Buganda.
Yok, yok, yok.
Buganda.
Yok.
Buganda.
Yok, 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 yok. <laughs> Kazandım mı? Ben kazandım.
Bu Ganda.
Yok öyle bir şey. Uganda var.
Bu, hayır, bu Gana.
Bir de Bali ülke değil.
Bu Gana. Sanki bilmiyoruz yani Endonezya'nın Bali şeyini. Allah Allah.
Ülke değil ki.
Biliyoruz. Seni test etmek için yaptım değil mi?
Olabilir. Yanlış işleri.
Sen yap, sen seçiyorsun. Ben zaman kaybediyorum.
Evet. <laughs>
Hadi bakalım. Bakma. Harfi sesli söyle bize. Ne o? Ne ya, harfi söyle. Ne o?
S, S. Bitti.
Bitti.
Evet, sen ne yazdın?
Spain, Sicily, Sardunya.
Aha. Sicily şey değil miydi?
Sicilya.
Sicily, Sicily şey İspanya'nın şey değil mi?
Evet. Hayır, olur mu?
Şehir.
Hayır, Sicilya ayrı bir... Hayır, İtalya bir de. İspanya değil işte. Coğrafyası bu kadar. Sicilya.
İtalya mı?
Evet.
Yok, o zaman İtalya içinde.
Hayır, tam o şey var ya.
O zaman yok Google'da. En sondaki ne?
Sardunya.
Onlar şey değil ki. Onlar İtalya'nın şeyleri yani, şehirleri. Bilmesem de Sicily o yani. Sicily şey oluyor. Ülke değil ki.
Ya Sicilya ayrı bir ülke ya.
Bana o bu Sicily okuyabilir miyim?
Tamam. Tamam, bir dakika, bir dakika, dur bir dakika.
Lütfen okuyabilir miyim? Yaz bana ülke diyecekler yani. Yok. Italian region diyor.
Reju diyor. O zaman Akdeniz şeyi bağlıyor.
Yok yok işte Antalya şey ülke mi oluyor? Bakıyoruz.
Bak bir dakika. Sicily Country.
Bana Sicily, sadece Sicily yaz. Sicily şey diyor. The largest Mediterranean island is just off the toe of Italy's board. Its rich history.
Ha tamam, ne oldu işte?
Bana sadece şey yaz. Sicily.
Sicilya işte.
Yok, Italian region diyor ama.
E tamam, İtalya bölgesinde yani.
Ama siz sadece Sicily yaz yani.
Amerika kıtasındakiler hepsi Amerika mı oluyor?
Oh, excuse me sir. Bir saniye.
Aynısı. Bak ayrı bir yer. Tamam, sen kazandın hadi. Bir dakika, sen 3 tane yazdın mı?
Evet, Swaziland, Switzerland, Somalia.
Ne yazdın? Ama bu İngilizce hepsi. Benim aklıma, ben o yüzden yazmıyorum ki. Ben de yazardım yani.
Sen de Somalia yazabilirsin.
Ha, Sweden, Switzerland.
Başka? İngilizce de yazabilirsin dedim ama.
Sweden, Switzerland, Somalia, Sicily.
Evet.
Kabul etmiyorsun. Spain.
Spain tamam. Spain, Türkçe, İngilizce.
Yaz tamam ya Allah.
<laughs> Oh my God. <laughs> Kıyamam.
Seç, seç, seç. Hadi bakalım. Dur ben bu kadar avantaj yeter. Kaç kaç durum? 3 puan benim.
İngilizce bebeğim, İngilizce.
3 puan benim. Sen nasıl bir dakika ya? Sen bir kere mi kaybettin bana?
Evet.
İmkansız ki bu.
Nasıl yani?
Ben hiç puan almıyor muyum son 4 oyunda?
Video var zaten Alatan
Son 4 oyunda hiç puan almadım mı ben?
yok. Sen seçiyorsun.
Ve
V.
benden bakıyorsun sen.
Tamam, finito.
Ne yaptın? 3. Söyle. Evet söyle.
Finito. Venezuela.
Tamam aynı verme.
Valencia, Vanuatu.
Bir de, neresi bir daha söyle? Rekabet dolu bu oyun ama herkes önünde tebrik edeyim.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Evet kazandın. Bir sonraki oyunu ben bulacağım. Cheating yok. Hile hurda yok. Öyle bakıp bakıp önceden. Kafasında yazmış bütün ülkeleri bu. Bir de Buganda.
Coğrafya.
Buganda. Bu ülkeyi de birazdan göstereceğim.
Coğrafyam iyi yani, ne yapayım yani.
Normanya. İnanmıyorum sana yani. Nambi şey neydi o? Normanya kardeşim.
Namibia, Namibia.
Ya, tamam bunları ayrı bir değerlendireceğiz. Ama tebrik ederim kazandınız.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Evet kapanış yapın. Söz sizde.
Tamam.
Mikrofonumuz da burada.
<laughs> Videomuzun sonuna gelmiş olduk. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Lütfen abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere.
Mikrofonu bana uzatır mısın?
Şimdilik.
Ciao. <laughs>
<laughs> Ciao.